Yani yemek yakmışlığım var. Yemeği yakarken yemeği yemeği çok az pişirmişliğim var. Tarifi tuz yerine şeker atmışlığım var. Yemek hep ben çok kasıyor bu. Ehe. Yani eee, her şeyi denedik birlikte. Sonra iyi sonuç elde edemedik ama olsun. Bu telefon çok kasıyor. Bakalım ilk kim gelecek? Kim gelse hoş geldin. Şimdi buradan YouTube'dan bir tane tatlı videosu açacağım. Önümde şey var işte bakmak için. Şefimizle birlikte. Ben şef değilim maalesef. Yani hayal ben ikinci arka planda kalan şefim. Tamam, boş ver. Sakin ol. Sakin sakin sakin. Bana Şef Yımır diyebilirsiniz bu arada. Asla lakabım budur, biliyor musunuz? Ay ay yanlış oldu bu. Hayır göz. Oo, şükür yüzünü gösterdin. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Şimdi ne yazıyoruz? Aslında yüzümü gösteriyordum ben. Eski canlımdan beni tanıyanlar yüzümü göster gösterdiğimi bilir. Aa, bak ablanız. Dur, ne diyecektim ben? Ablanız mükemmel ötesi. Nazar değmesin maşallah. Şimdi siz bana güzelsin dersiniz, nazar der. Geçen güzelsin demiştiniz işte bir tane canlı. Vallahi ay ses geldiği için pardon. Üst biraz küçük gelmiş. Ben bol severim. Mükemmel. Bu babamın, biliyor musunuz? Ama çok seviyorum. Çok güzel. Çıldıracağım. Ben bol hayranıyım. Bol benim. Eşittir ben. <laughs> hmm, ee, bakmayacağım. Bak. Bak şimdi. Bak böyleyim ya. Bak. Aslında bir saniye. Dur. İki dakika bekleyin beni. Bir saniye. Geldim. Hoş geldin. Şimdi mükemmel kekler. Şimdi ne tatlı nasıl yapılır? Kolay tatlı tarifleri. Tamam. Şimdi bir tanesi seçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hangisi seçmem gerekiyor? Sikem etmişsin Yağmur. Oh my god dostum. Okey. Tamam. Sakin oluyorsun ve bir tane tatlı bakıyoruz.
iki dört yemek kaşığı un. Ya beni kaba orada sakın böyle iki bardağı su falan yapmayın. Ben denedim. Çok kötü. Kusuyordum yemekten. Yiyemedim. Açtım. Evet. E, of canım çek. beş dakikada hazır. Bir su bardağı süt. iki yemek kaşığı un. Yüzünü aç. Ya bu kamera neden ikide bir donuyor? Lanet kamera. Lan! <laughs>
Aa, kamera. Kamera.
Şimdi yüzüne ee,
Abi bir şey söyleyeyim. Ya evi yakmazsın yine değil mi?
yok yakmam bu sefer. Bak bu sefer daha güzel yapacağım.
Kesin kesin yani. En son yaptığında
<gasps>
Böyle yumuşacık, kesin deneyin.
ne oldu?
Zaten çok kalan yapımı aşağıya malzemeleri ekledim.
Hmm.
Kardeşim bak. Ev yanarsa görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Ha, git şimdi.
Tamam mı?
Herkes gitti sanırım. Ha. Bak ağlayacağım şu anda. Hmm. Tamam ben kapatıyorum canlıyı. Birisi gelince yüzümü açacağım.
Bu tatlı sadece iki malzemeyle yapılıyor. Tarifi Buse Zeynep'te gördüm.
Usta gel. Usta ha gel tamam. Evet mister.
Ve su. Suyu
Yani MasterChef'e katılmış birisi olarak söylüyorum. Çok kolaydı yani.
Kesin. Kesin kardeşim.
Övmek gibi olmasın ama. <laughs> Hayır bak ben eskiden yüzümü açıyordum. Ama sonra çok linç yedim. Sen küçüksün açma, beş yaşında velet falan dedikleri için ben de açmamaya karar verdim. Ve çok çirkindim. Bu kadar.
Kesin kardeşim.
Ya valla böyle geldi bana kırk yaşındaki adam dedi ki eee, merhaba Yağmur Hanım, yalnız çok güzel falan dedi. Tövbe estağfurullah dedim. Böyle aynen.
Tövbe tövbe.
Yemin ederim hep dayılar görüyordu canlıma.
Ya.
Dayı, dayı baskını yiyordum.
Zayıflarken yediğim tatlılar part iki. üç malzemeyle neredeyse sınırsız yediğim bir menü. Kefir ya da yoğurt, bal, muz ya da istediğim başka bir meyve mesela.
Evet hiçbir şey yapamayacağım sanırım. Hepsi çok zor. Tamam. B planım var.
Zaten Yağmur bak zaten sen bunu yapmaya çalışsan, sen bunu yapmaya çalışsan ev var ya cayır cayır.
Bak sen sakin bak. Benim ee,
Ya o defterde hep zor şeyler var zaten.
kapa çeneni.
Ya o defterde zaten hep zor şeyler var abi.
Lan. Hah bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
O defterde zaten hep
Ses gitmedi arkadaşlar. Buradayım. Şu anda A B planına geçip ee, tatlı defterinden bir tane tatlı yapacağım. Tarçınlı kurabiye. Zor. Muhteşem kek zor. Kem. Aslında şey yapabilirim. Bu. Adı neydi onun ya? Tamam. Ne de o? Pankek. Pankek yapabilirim. Pankek yapabilirim. <laughs> Abla güzelsin os. Osturuyor. Anlamadım son kelimeyi. Ablam güzel değilim ben ya. Çirkinin tekiyim.
Bak.
Veletim. Veletler. Veletler kapatılsın.
Sana bir şey bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen
Tamam arkadaşlar, hemen geliyorum. Güzelsin bu arada. Hemen geliyorum. Geldi. Ben ilk defa yüzümü görmüyorsunuz dostum. Ben zaten yüzümü gösterdim daha birçok kez. Evde şu anda tekim, rahatım. İstediğimi yapabilirim. Geçen tatlı yakmış, tamam işte ocak çok kötü olmuş, dedi ki annem babam geldi ki sen ne yapıyorsun beceriksizin teki, hiç ışık yok. Mükemmel bir şey. Şimdi e, bisküvili pasta yapabiliriz. İki, iki paket bisküvi, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, kakao, bir litre süt. Ha, yok, hiç ışık yok, yok bunu da yapmayacağım. Bana kolay bir tarif söylesenize. Onu yapayım. Kamera ikide bir donuyor, çok sinirlerim bozuldu kamera donduğu için. Seninle ayrı konuşacağız. Hiç ışık abla arkamdan.
Sigma, Sigma boy, Sigma. Al Sigma. Sigma gördün ne? Daha güzel. Hepsi birbirinden zorlayıcı. Sigma unutulur giderse kalırlar. Ya yeter artık, bu şarkıdan bıktım, anlamıyor musun arkadaki kardeşim bir de. Ne oldu ki? Arkada kimse yoktu aşkım. Neden ki bunu soruyorsun ki? Arkada ben vallahi yani kimseyi görmedim. İnşallah kameraya çıkmamıştır yani. Ha tamam yeter sister. Dur. Tamam yeter sister. Tatlı. Kıymak tatlı. Ben hiçbir şey yapamayacağım. Vazgeçtim. Tatlı falan yok. Malzeme yok. Olabilir. Bak Sigma Boy. Sigma Boy şarkısı açıp ben de dans ediyorum sonuçta. Çok terledim. Bırak bırak. Geldik eve, hoş geldin. Ben sizce B S'de böyle yüzümü açayım mı? İlk yarası kızıma. Ay! Allah kamera. <gasps> Suyu döktüm. Aa! Ben çok yemek yaptım. Yeter bu kadar. Yıkar o. Ben bu arada gülürken ağzımı kapatıyorum yani şey anlamıyorum. Çok çirkin gördüğüm için de olabilir. Ay tabii ben çok yemek yaptım. Çok yoruldum. Hiçbir şey. Ya ne yapayım arkadaşlar? Malzeme yok. Malzeme olsa yaparım ben. Of, burnum çok kaşınıyor ya. Hava. Yok, hava aşırı güzel. Hava, dışarı çıkacağım birazdan. Dışarı çıkacağım dedim, markete uğrayacağım. Bir şeyler almam gerekiyor.
Seni valla bu kameradan uçarım. Şaka yapmıyorum. Kameradan uçarım şu anda. Anamdan babamdan çok Mert duydum. Allah yetiyor valla Mert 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 Mert. Mert. Kafam şişti. No birin sözleri biri daha. Oo, benim de bu kadar sözsüz. Ya ama bana ne haksızlık var kardeşim. Beni bu kadar hiç kimse sevmiyor. Küstüm. Konuşmayacağım. He yapayım, markete gitme bile. He yapacağım. Ay çok çirkin. Aa! Tam yapayım mı? İstenirse markete gideceğim. Markete gitme vlog yapacağım. Var mısınız ulan? Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Aha, garip ben. Bence de. Benim sesim çok garip yani. Ee, sadece böyle konuştuğum için de garip geliyor. Şu anda e, bu arada tatlı yapımına bakıyorum yine. Ne? Aha! O söz o söz. Ee, tamam ne aş yani Avni Curi ne ne kastettiğini anlamazlıktan geliyoruz. Şimdi size bir tabak benden bir tavsiye. Böyle hani üç yemek, üç tatlı kaşıklık bir şeyler diyor ya, sakın ona inanmayın arkadaşlar. Hepsi yalan. Yapı, ta, tatlının tadı aşırı iğrenç oluyor. Tatlı yiyemedim abi, o çok kötüydü. O tatlıya. Kamerayı uzaklaştıracağım. Git kamera. Ay ay düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Kamera düşüyor. Ee, Yağmur sen bana bir şey söyle. Hiç kimse yazmıyor. Evet hiç kimse. Şimdi bakıyoruz.
Sadece iki malzemeyle çok hızlı ve pratik bir atıştırmalık yapıyoruz. Dilerseniz buzdolabında saklayıp
Atıştırmalık.
Ay o tövbe bismillah. Hayır, yemem ben bunu. Kalori kalori bu.
Kalın malzemeler: yarım muz, yarım muz. Bir protez tırnak kadar tuz mu? Bir protez tırnak kadar tuz. Bir hamam tasından iki ayak serçe parmağı kadar eksik un mu? Sizde yok. Kalın malzemeler: yarım muz, yarım muz. Bir protez tırnak kadar tuz mu? Bir protez tuz. Bir hamam tasından iki ayak serçe parmağı kadar
Lan. Hah, oldu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir yaz atıştırmalığı yapacağız. Ben çilek kullandım. İstediğiniz meyveyle yapabilirsiniz aslında. Şeftaliyle de çok güzel olur. Çilekleri küçük küçük doğradıktan sonra balla lezzetlendirdiğim yoğurdun içerisine alıyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra fırın kağıdı serdiğim tepsinin üzerine alıyorum. İsterseniz tabak da kullanabilirsiniz. Daha sonra buzluğuma kaldırıyorum ve donması için bekliyorum. Donduktan sonra çıkartıyorum. Bu şekilde de yiyebilirsiniz ama ben çikolataya batırdım. Çok güzel oluyor. Soğukluğuyla zaten çikolata hemen üzerinde sabitleniyor ama isterseniz bir iki dakika daha buzluğa kaldırabilirsiniz. Ondan sonra hazır. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli
Maşallah. Evet. Tam yapacağım ta- tatlıyı buldum arkadaşlar. Ama malzemem yok. Malzemem olsa yapardım. Yazılmıyor değil mi? Evet, net yazılmıyor. Bir saniye, ben canlı